Herkese selamlar, ben Ozan. Satisfactory rehber videoları çekiyorum. Bugünkü rehberde Satisfactory'ye yeni başlayanlar için tavsiyeler vereceğim. Bu videoda anlatacaklarım başladığım bölge özel değil. Bu tavsiyeleri her yerde uygulayabilirsiniz. Eğer başlama noktaları ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz kartlardaki videomu izleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar genelde Grass Fields'ta başlıyorlar ki ben de ilk burada başlamıştım. Satisfactory'yi ilk kez oynuyorsanız eğer Skip Intro kısmını işaretlemeyin ve oyunun öğreticisini kesinlikle oynayın. Örümcek fobiniz varsa oyunda örümcekleri kediye çeviren bu seçeneği işaretleyebilir ve oyunu Türkçe oynamak isterseniz de oyunun yüzde yüz Türkçe çevirisini kullanabilirsiniz. Ben Türkçe çevirisini tercihen kullanmıyorum. Hub'ınızı kurduktan sonra başlangıçta Crafting Bench ile haşır neşir olmaya başlamak zorunda olsanız bile bunu bir alışkanlık haline getirmemelisiniz. Oyun başlarda Crafting Bench ile malzeme ihtiyacınızı karşılayabilirmiş gibi gözükse de bu böyle değil. Fabrikalar kurup otomasyon sağlamanın ana amaç olduğu bir oyunda Crafting Bench bağımlılığına yakalanmayın. İlk başlarda smelterları portable minerlar sayesinde elle besleyebilirsiniz. Portable miner'dan alıp smelter'a kendi elinizle koymak şeklinde. Ama ilk constructor makinenizi kurup temel malzemelerinizi otomasyona bağladığınız anda neden Crafting Bench kullanmamanız gerektiğini ve neden işleri manuel yapmamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Oyunun başlarda size sunduğu temel malzemelerin hepsini otomatikleştirmeye çalışın. Hepsini yapamasanız bile malzeme yetersizliğinden vesaire yapabildiğiniz kadarını yapmaya çalışın. Çünkü bunlar ileride işinize yarayacak. Demir levhalar, bakır kablolar, normal kablolar, hatta biyoması bile otomasyona bağlamaya çalışın. Basit biyomas otomasyon örneği budur. Bu tam otomasyon sayılmasa bile Crafting Bench kullanmanıza engel olacaktır. Bu sistemin verimli olabilmesi için de elektrik üretiminizin ne zaman sonlanacağını hesaplayarak buna göre yaprak ve odun toplamaya çıkmalısınız. Çünkü bu otomasyonda yaprak ve odunu siz elle besliyorsunuz. Peki yaprak ve odunu ne zaman toplamaya çıkacağınızı öğrenmek istiyorsanız da hesaplama konumuza geçmemiz gerekiyor. Benim oyunda yaklaşık olarak yüz yetmiş saatim var. Ee, bu özelliği ben çok geç öğrendim. Oyunda hesap makinesi var. Tam olarak hesap makinesi olmasa bile hesap yapabiliyorsunuz. N tuşuna basarak açılan bu ekranda hesap yapabiliyorsunuz. Biomass burnerlarınız dakikada X yakıyorsa ve makinenin içinde Y kadar yakıt malzemesi varsa Y bölü X size malzemenin tükeneceği toplam süreyi verir. Bu hesaptan yola çıkarak da ne zaman yaprak ve odun toplamaya çıkacağınıza karar verebilirsiniz. Elektrik üretim konusunda son tavsiyem ise Tier bir görevlerini tamamladıktan sonra Tier ikide bulunan Obstacle Clearing'i açmanız olacaktır. Bu tier size üç envanter slotu, testere ve en önemli olarak Solid Biofuel verecektir. Solid Biofuel ise biomass otomasyonumuzun sonuna bu şekilde eklenerek daha verimli bir yakıt olarak biomass burnerlarımızda kullanılmak üzere depolanacaktır ki erken aşamada kullanabileceğiniz en verimli yakıt Solid Biofuel'dır. Oyun erken aşamada gözünüze kısır bir döngüden ibaretmiş gibi görünebilir ancak öyle değil. Burada oyuna moleküler analiz makinesi yani M A M devreye giriyor. M A M'i kullanabilmeniz için Tier birde bulunan Field Research görevini tamamlamanız gerekiyor ve sonrasında Special kategorisinden inşa edebiliyorsunuz M A M'i. Peki M A M'in kullanım alanına gelelim. M A M dünyada keşfe çıktığınız sürede bulduğunuz yeni ham maddeleri, hayvan cesetlerini ve yemek gibi yani keşif süresinde bulduğunuz her şeyi araştırmanızı ve bunlardan yeni şeyler öğrenmenizi sağlayan unsur. Örneğin yaprak toplarken yolda kuarts gördünüz ve bunu elle toplamaya başladınız. Ha, bu başka bir kaynak da olabilir. Kuarts özel değil. Bu kuartsı M A M'e götürerek araştırmış oluyorsunuz. Belli bir süre bekledikten sonra.
New resource added to the resource scanner.
Kuarts'ı araştırdığınız andan itibaren Quartz yeni bir kaynak oluyor sizin için. Taranabilir, çıkarılabilir, işlenebilir bir kaynak oluyor. Sonrasında ise Quartz ile ilgili yeni araştırma ağacından parçalar, yeni araştırma öğeleri açılıyor. M E M'in en önemli özelliği size yeni kaynaklar sunması değil. M E M'in en önemli özelliği alternatif tarifleri. Alternatif tarifler de M E M üzerinden yapılıyor. Videonun son kısmında tavsiyeler bölümünde alternatif tariflerden bahsedeceğim. Şimdi oyunun temel amacını oluşturan ihtişamlı yapımıza geliyoruz. Space Elevator, yani uzay asansörü. Uzay asansörünü inşa etmeniz için yeterli malzemeniz olduğunu varsayıyorum. Çünkü her şeyi otomasyona bağladık. En azından öyle varsayıyorum. Space Elevator bu oyunun temel amacı. Çünkü Space Elevator özel ürettiğimiz yeni malzemeler sayesinde yeni tier'lar açıyoruz. Space Elevator'ın istediği malzemeleri üretip uzaya göndermezsek eğer oyunda yapacak yeni bir şey bulmanız imkansız. Space Elevator parçalarını üretmek sizi biraz zorlayabilir. Ancak ilk tier'daki malzemeleri tamamladığınız anda Tier üç açılıyor ve Tier üç yanında kömür enerjisini getiriyor. Burada bir parantez açmak istiyorum kafa karışıklığına yer vermemek için. Tier biri tamamladığımız anda dediğim yerde Space Elevator'ın Tier birinden bahsediyorum. Yani Space Elevator'ın istediği ilk eşyalardan bahsediyorum. Hub'ınızdaki tier'den bahsetmiyorum. Oyundaki en temel şey üretmek ve genişlemek ise bunu sürdürülebilir kılan şey de elektriktir. Tier'lerin en önemli özelliği de size sürekli yeni enerji kaynakları sunuyor olması. Çünkü siz ne kadar genişlerseniz elektrik tüketiminiz o kadar artıyor. İlk başta biomass ile başladığınız yolculuğunuzda sırasıyla Coal Generator, Fuel Generator ve Nuclear Power Plant ile devam ediyorsunuz. Geothermal Generator ve diğer enerji kaynaklarına farklı videolarda değineceğim ama bundan önce kömüre geliyoruz. Coal Generator'ları açtığınız andan itibaren yapraklara veda etmeye hazırlanın. Çünkü erken oyun aşamasının en önemli hedeflerinden birisi olan kömür enerjisini oyunun sonuna kadar bile kullanabilirsiniz. İçine elinizde kömür <laughs> doldurmadan. Burada basit bir kömür jeneratör kurulumu var. Yeni başlıyorsanız eğer işleriniz kolaylaştırabilir diye düşünün. Her bir jeneratör kırk beş metreküp su tüketiyor ve her bir su çıkarıcı yüz yirmi metreküp su çıkarıyor. Bu yüzden sekiz tane kömür jeneratörü ve üç tane su çıkarıcı optimum elektrik üretimini sağlıyor. Daha doğrusu kömür ve su tüketimini sağlıyor. Her bir kömür jeneratörü on beş tane de kömüre ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden sekiz çarpı on beşten yüz yirmi tane kömür çıkarmamız gerekiyor dakikada. Bunu oyun başında en iyi yapabileceğimiz nokta bu yolu izleyerek geldiğimiz buradaki kömür cevheri. Bu kömür cevheri saf olduğu için Miner M K bir ile yüz yirmi tane çıkarabiliyor. Saflık durumuna göre malzemelerin çıkarılma sayısı azalıp artabiliyor. Burası tam istediğimiz ve en yakın nokta. Kömür jeneratörünüz ile elektrik üretmeye başladıktan sonra biomass burnerlarınızı kaldırabilirsiniz ve özgür bir şekilde dünyayı keşfetmeye çıkabilirsiniz. Ama dikkatli olun, şalterler atmasın. Coal Generator'dan sonra Fuel Generator ve Nuclear Power Plant geliyor az önce de bahsettiğim gibi. İstediğiniz kadar elektrik üretip genişleyebilirsiniz. Ki Fuel Generator ve Nuclear Power Plant bu yüzden var. Ama oyunun şu anki aşamasında Coal Generator işinizi görecek. Kömür jeneratörü ile ilgili çok önemli bir tavsiyem var. Bunu da videonun sonunda tavsiyeler bölümünde söyleyeceğim. Şimdi videonun tavsiyeler kısmına geçelim.
Otomasyona bağladığınız her ürünü depolayın arkadaşlar. Çünkü hangi eşyaya ne zaman ihtiyacınız olacağını bilemezsiniz. Mesela buradan rotor geliyor. Buradan Reinforced Iron Plate geliyor. Rod geliyor. Normal Iron Plate geliyor ve bunlar burada depolanıyorlar. Yani oyunun başında tabii ki böyle bir fabrika kurmayacaksınız. Bu birazcık daha beş altıncı saatinizde veya ne bileyim on on beşinci saatinizde başlayabileceğiniz, bitirebileceğiniz demiyorum bakın. Çünkü bunu bitirmek de bir o kadar sürebilir belki. Çünkü buraya birçok malzeme harcıyorsunuz. Neyse. Oyunun başında böyle bir fabrika edinemeseniz bile oyunun başında şu tür bir <laughs> fabrika Fabrikanız olsa bile bir şeyleri depolayın arkadaşlar. Çünkü makinede bırakmak, makinede birikirse eğer makinenin çalışmamasına sebep olabilir. Mesela burada bir örneği var mı? Mesela bakın burası verimsiz çalışıyor. Ağzına kadar dolduğu için üretim yapmamaya başlıyor. Sonra arkadakini tıkıyor. Buna işte nereden geliyor? Buradan, buradan bir yerden geliyor. Tıkıyor. Ürettiğiniz her şeyi depolayın. Böyle bir fabrikanız varsa bile depolayın. Böyle bir fabrikanız varsa bile depolayın. Yani bunu lokal bir yerde kocaman bir depo odası yaparak, ne bileyim işte bunları karşı karşıya koyup kocaman bir depo odası yaparak da sağlayabilirsiniz. Buradaki gibi üretimin yanına bir depo koyarak, buradaki gibi üretimin yanına bir depo koyarak da sağlayabilirsiniz. Ama her şeyi depolayın. Şimdi arkadaşlar varsayıyorum siz buraya bir proje yapacaksınız. Bunun yanına bir proje daha yapmak istiyorsunuz ve bu ağaçlar sizin canınızı sıkıyor, tamam mı? Bu ağaçları elle kaldıramazsınız. Evet, çalı çırpı toplayabilirsiniz elle Solid Biofuel için ama eğer amacınız burada bir boşluk yaratmaksa, şu tür bir inşa yapacaksınız. Burada bir boşluk yaratmaksa testereyle ağaçları kesebilirsiniz. Hem Solid Biofuel yapımı için de bunu kullanabilirsiniz. Hem temizleme için de kullanabilirsiniz. Solid Biofuel için kullanırsanız bu size daha verimli bir toplama sunacaktır. Çünkü ben burada ağaç keserken şuradaki ağaç bile kırılabilir. Geniş bir çapta çalışıyor testere. Evet, <laughs> kırılmadı ama geniş bir çapta çalışıyor. Misal veriyorum. Ben şimdi bunu keseceğim. Soldaki ağaç da kırılacak. Ve onun malzemesi de geliyor bana. Bakın yani şurada üç tane şey kestim. üç yüz yirmi tane şey birikti. Şurayı mesela şöyle kesiyorum. Evet, bunu alan temizlemek için de Solid Biofuel yapımı için de kullanabilirsiniz. Ben genel olarak alan temizlemek için kullanıyorum. Solid Biofuel'a ihtiyacı var bu arada testeremizin, sol aşağıda da gördüğünüz gibi, onu da unutmayın. Şimdi bir diğer konumuz olan verimliliğe geliyoruz. Burada sekiz tane Miner M K bir var. Hepsi demir cevherlerinin üzerinde ve hepsi dakikada otuz tane çıkarıyor. sekiz çarpı otuzdan da dakikada iki yüz kırk tane kaynak çıkarıyor bu sekiz tane miner. Bunlar iki yüz kırk tane çıkardığı için ve bende de henüz Conveyor Belt M K üç açık olmadığı için benim bu iki yüz kırk tane cevheri bu fabrikaya ulaştırıp burada işletmem için iki farklı belt olarak göndermem gerekiyor. Buradan iki tane, arkadan iki tane gelip birleşiyorlar. Daha doğrusu bu ikisi bu ikisiyle birleşiyor. Bu ikisi bu ikisiyle birleşiyor. Ve o şekilde buradan aktarılıyorlar fabrikaya. Bakın iki farklı belt halinde. İki farklı belt halinde aktarılmazlarsa eğer burası verimli olamazdı. Çünkü iki yüz kırk tane kaynak geliyor. Sen bunu yüz yirmi tane taşıyabilecek bir tane beltten götürüyorsun. Burada da böyle bir düzenek kurdum. Gelen yüz yirmilik cevher splitterlar sayesinde bir buraya aktarılıyor, bir makineye gidiyor, bir buraya aktarılıyor, bir makineye gidiyor şeklinde doluyorlar. Ve bu şekilde iki yüz kırk cevheri verimli bir şekilde smelterlara ulaştırabiliyorum. Bu verimliliği de unutmayın yani conveyor beltlerin verimliliğinize büyük bir katkısı var. Oyunun ilerleyen dönemlerinde conveyor beltlerde olmasa bile pipeline'larda bu tür sorun yaşayabilirsiniz. Pipeline'ların da mesela bu tür verileri var. Mesela M K bir pipeline üç yüz metreküp taşıyor biliyormuş dakikada. Bunu unutmayın yani oyundaki her şey verimliliğe bağlı. Şimdi verimlilikten bahsetmişken Overclock'tan bahsetmek istiyorum. Overclock bu yeşil arkadaşlarla yapılıyor. Bunları dünyada herhangi bir yerde görebilirsiniz. Dünyaya keşfe çıktığınız zaman bunları göreceksiniz. Bunlar overclock yapmanıza yarıyor. M A M aracılığıyla oyunun başında da bahsettiğim gibi, videonun başında da bahsettiğim gibi buradan Power Slugs'a gelip önce M A M'i araştırıyorsunuz. M A M'i demişim, pardon. Düzeltiyorum. Green Power Slug, yani yeşil Power Slug'ı araştırıyorsunuz. Sonra sarıyı bulursanız sarıyı araştırıyorsunuz. Yanında farklı malzemeler de vererek. Sonra daha basit malzemeler vererek overclock açıyorsunuz. Sizin overclock açmanız şu anlama geliyor. Makinelerinizde bu kısmı açmanız anlamına geliyor. Sonra slug scanning'i açabiliyorsunuz. Slug scanning de Object Scanner aracılığıyla yapılıyor. Bununla tarayıp bulabiliyorsunuz slug'ları. Şimdi az önce verimlilikten bahsettik. Mesela ben burada overclock kullanmamayı tercih ettim. Çünkü overclock tercih ettiğiniz zaman evet otuz part şu an yüzde yüz elliden dolayı kırk beş olacak. Ama elektrik tüketimi de artıyor. Ben burayı mesela üç tane overclock makinesi, overclock eşyası koyup yetmiş beş tane malzeme çıkaran bir miner haline de getirebilirim. Ama o zaman yirmi bir megawatt tüketir. Peki bunları alırsam ne kadar tüketiyor? beş megawatt tüketiyor. Yani şimdi ben burada yüz yirmilik bir sayıyı bunlara iki tane harcayıp iki makineyle sağlayabilirdim. Yani buradan bildiğin dört tane makine kaldırmak anlamına geliyor bu. Ama bir o kadar da elektrik harcayacaklar ve oyunun erken aşamasında olduğum için, sadece kömür jeneratörlerim olduğu için bu riskli bir şey. Çünkü yani bunlar sadece altı yüz kırk megawatt üretiyorlar. Sen her şeyi overclocklamaya başlarsan eğer altı yüz kırk megawatt konusunda birazcık sıkıntı yaşayabilirsin. O yüzden verimliliği ben daha fazla makine koyarak sağlamayı tercih ediyorum erken aşamada. Size de tavsiye ederim. Overclocklar da bu şekilde. Önce yüzde yüz elli, sonra yüzde iki yüz, sonra yüzde iki yüz elli şeklinde. Şundan da bahsetmeden geçmeyeyim bu arada. Her bir sülüğün size verdiği power shard sayısı değişiyor. Mesela yeşiller size bir tane verir. Bir tanesine bir tane verir. Sarılar bir tanesine iki tane verir. Morlar da, daha nadir bulunan morlar da bir tanesine beş tane verir. Mesela morları daha böyle tepe yerlerde bulursunuz. Aa, bakın burada var mesela. Bunu alırsın, bundan beş tane verir mesela. Onu da araştırdıktan sonra verir ama onu araştırmaya kullanacaksınız. Beşinci tavsiyemiz olan düzenli fabrika tavsiyesine geldik arkadaşlar. İlk fabrikanızın düzenli olması şart değil. Böyle bir rezalet <laughs> veya böyle bir kaos da olabilir. Böyle bir düzenli de olabilir veya bunun ilk hali gibi daha düzenli bir versiyonu olabilir. Buna takılmayın. Çünkü sonuçta sizin ilk fabrikanız, yani Space Elevator'ınıza ilk parçaları üretmeye çalışıyorsunuz ve tek amacınız Tier iki ve Tier birden kurtulmak. Tier biri tamamlamak, Tier ikiyi tamamlamak. Basit üretimler yani. Sonra Tier üç ve Tier dörde geçtiğiniz zaman zaten bu fabrikadan kurtulursunuz. Bunu yıkayım ve burada bir düzenleme yapayım da yapabilirsiniz ama bu size çok vakit kaybettirir.
Burası verimli ya da verimsiz bir şekilde çalışsın. Bu arada bu kadar karmaşıkken de verimli tutabilirsiniz burayı. Yani verimlilik düzenli olmakla paralel değil, haberiniz olsun. Benim arkadaşım Cem mesela yaklaşık olarak böyle bir görünüşe sahip bir fabrikada full verimlilikte çalıştırıyor fabrikasını mesela. Dediğim gibi düzenli fabrikaya malzemeleriniz rahatladığı zaman, tier üç ve tier dörtte rahat bir şekilde takılmaya başladığınız zaman geçebilirsiniz. Hem görsel olarak da güzel duruyor hem verimli. Son tavsiyemiz de arkadaşlar, kaza yapmış drop podlar. Oyunun haritasında bunlardan doksan altı tane var. Bunlar etrafa item bırakıyorlar. Mesela burada bir anakart var. Ne bileyim, burada yine anakart var. Burada kablo var. Burada industrial beam var. Bunlar hep böyle çevrelerinde item bulundururlar. Bir de böyle bir etkileşime geçebildiğiniz podlar olur. Bu podlar mesela bu Quick Wire'a ihtiyaç duyuyormuş. Buna Quick Wire'ı sağladığınız zaman bunu aşağı çekip içinden hard disk alıyorsunuz. Ve bu hard diski M A M'e götürerek araştırıyorsunuz. Hard drive bölümüne gelip scan dediğiniz zaman buraya hard diski koyuyorsunuz. Scan diyorsunuz. Ve onu on dakika boyunca araştırıyor. on dakikanın sonunda ise size alternatif bir tarif sunuyor. Alternatif tarifler de ne işe yarıyor diye soracak olursanız alternatif tarifler şu işe yarıyor arkadaşlar. Constructor'larınızda veya herhangi bir makinede olabilir bu. Ürüne bağlı olarak değişiyor. Evet, Constructor'ımda değilmiş, çok pardon. Assembler'ımda. Bakın Assembler'ımda benim alternatif bir tarifim var mesela. üç tane alternatif Iron Plate yapıyor. Reinforced Iron Plate. Bu Bolted Iron Plate yazıyor ama bu malın farklı olduğu anlamına gelmiyor. Sadece alternatif olduğu için ismi farklı. Yoksa farklı bir malzeme değil. Yani Reinforced Iron Plate ama farklı bir tarifle yapılıyor. Evet, ikisi de aynı şeyleri gerektiriyor şu an sağ aşağıda görüyorsunuz. altıya on iki istiyor bir tanesinde. Ama üç tanesinde on sekize elli istiyor. Yani bu size ne kazandırır? İkisi de aynı saniyede yapılıyor bu arada bakın. on iki saniyede bir tane yapıyor. on iki saniyede üç tane yapıyor. Zaman kazandıracak alternatif tarifler. Bu tür şeyler kullanabilirsiniz. Bunlar nasıl işinize yarayacak diye soracak olursanız da oyunda ilerlediğiniz zaman başladığınız yerde kısılı kalmıyorsunuz. Yani başladığınız yerden gitmeniz gerekiyor. Çünkü her kaynak size yakın olmayabiliyor. Mesela oyunun orta aşamasında siz yakıtla uğraşmaya başlayacaksınız. Benzinle uğraşmaya başlayacaksınız ve en yakın benzinlerden biri de mesela Grassfields'da başladığınızı varsayıyorum. En yakın yakıtlardan biri de burada. Crude oil. Burada, işte ne bileyim burada. Yani buralara falan gelmeniz gerekecek ve buralara gelmeniz gerektikçe buradan sonra buralara gitmeniz gerekecek. Bir şekilde ilerlemeye başlayacaksınız. Dünyaya açılmaya başlayacaksınız. Dünyanın kocaman bir haritası var. Alternatif tarifler de bu yüzden işinize yarayacaklar. Çünkü sizin bir ürünü beş altı şekilde üretebilmeniz, sizin farklı kaynaklarla üretebilmeniz farklı yerlerde size zorluk çıkarmamaya başlayacak. Yani siz oyundaki doksan altı tane alternatif tarifi alırsanız, elde ederseniz bu tür yerlerde mesela burada diyelim sizin bakır üretmeniz çok kolay. Ama orada bakır üretmeniz çok zor. Bakırın komponentlerinden bahsediyorum. Ne, ne diyeyim? İşte kablo olabilir, copper sheet olabilir, wire olabilir veya demir işte. Siz düşünün.
Oralarda alternatif tarifler sayesinde bunları da üretebileceksiniz. Bazı tarifler var mesela. Örnek veriyorum. Beton yapıyorsunuz ama betonu betondan yapmıyorsunuz falan. Limestone'dan yapmıyorsunuz veya limestone ve su ile birleştiriyorsunuz. Bu tür makineler de var oyunda. Hem katı hem yakıt girebilen, su girebilen. on beş tane değil altmış tane veriyor atıyorum. Yani bu tür şeylere yarıyor oyundaki alternatif tarifler. Oyunun en önemli özelliklerinden biri bence. Yeni başlayanlar veya yeni bir dünyaya başlamayı düşünen oyuncular için umarım verimli bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse işine yarayabileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınıza videoyu paylaşarak destek olabilirsiniz. İyi oyunlar ve verimli fabrikalar dilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.